Merhaba meraklı dostlarım. Uzayda yolculuk hikayelerim artık bitti sayılır. Uzaya nasıl çıktığımı, orada neler gördüğümü ve ne maceralar yaşadığımı size anlattım. Ama aslında anlatacağım son bir şey kaldı. Ah, çok güzel. Kitabın sonuna geldik Bay Pil.
Beep.
Büyük olasılıkla evrenin başlangıcı büyük patlamayla oldu. O zamandan beri evren genişlemeye devam ediyor. Son maceramızın da bir patlamayla başlayacağını bilmiyordum. Küçük bir robot olduğu zamandan beri Kit hep düşlerdi uzayı ve ötesini. Uzay mekiği inşa ederken bile Kit'in aklı yıldızlardaydı.
Oh.
Ve robot Kit şimdi uzayda, bilmek istiyor nasıl yaşam burada. Kit çok sever öğrenmeyi, yerçekimi bile buna engel olamaz. Evren. Eve dönme vakti geldi. Uzayı özleyeceğim. Ama zaten her istediğimde gökyüzüne bakabilirim.
Beep boop
Geri dönüş çok kolay olacak. Hikayemiz olan her şeye sahibiz. Ama biz korkusuzca haritaya bakarken önümüzde tehlikeli bir dans gerçekleşiyordu. İki yıldız gittikçe yaklaştı ve sonra da birleştiler.
Oh.
Enerji dalgaları bizi sürükledi ve planlarımızsa karaya vurdu. Olamaz. Bay Pil, kitabımız mahvoldu. Kitabım mahvoldu ve çok yalnız hissettim. Ne de olsa evrenle ilgili her şeyi o kitabı okuyarak öğrenmiştim. O kitap olmadan eve nasıl dönecektim ben? Hangi yöne gitmem gerektiğini bile bilmiyorum.
Mm. Babu, babu, beeble, babu, beeble, babu, ba. Babu, beeble, babu, beeble, babu, booby. Babu, beeble, ba.
Bay Pil haklıydı.
Babu, beeble, babu, beeble, babu, beep, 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 beep.
Ne de olsa evrenle ilgili kitabımın son sayfasına ulaşmıştım.
Babu, babu, beeble, babu, babu, beeble, babu, beep, beep, boo, ba, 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 <laughs> babu, beeble, babu, beep, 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 ba, ba, babu, beeble, babu, bee.
Artık gerçek bir uzay kaşifi olduğumu kanıtlamanın vakti gelmişti. Kendine güvenen bir uzay kaşifi.
Bana sıkıca tutun. Böylece eve dönüş yolculuğumuz başladı ve artık evreni son derece iyi bildiğimi fark ettim. Kara deliklerden kaçınmanın iyi bir fikir olduğunu biliyorduk. Ayrıca bulutsuların çevresinde uçarken kaybolmamaya dikkat etmemiz gerektiğini de. Samanyolu'nda uçarak Orion takım yıldızındaki dev Betelgeuse'u geçtik ve doğrudan güneş sistemimize girdik. Neptün ve Triton şarkılarıyla bizi karşıladı. Doğru yöne uçtuğumuza emindik. Asteroid kuşağı bile bize engel olmadı. Sonra Mars da kırmızı suratıyla bizi selamladı ve yolculuğumuz bitmişti. Dünya, artık evimizdeydik. İşte uzay maceralarım burada son buluyor. Uzun hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Umarım içinde yaşadığımız güzel mavi gezegenimiz Dünya, güneş sistemimiz ve evren hakkında bir şeyler öğrenmişsinizdir. Hiçbir zaman göğe bakmayı, evrenin gizemlerini merak etmeyi ve keşfetmeyi sakın unutmayın. Ya!
Oo. Oo. Hı? Hı?
Peki şimdi nereye gidelim?